Feyekulunallah. Onlara sorsan ey Resulüm, bunları yaratan kim? Bunlar hepsi müşriklere Allah diyecekler. Çünkü müşrikler Allah'ın rububiyetini kabul ediyorlar. Kabul ediyorlar. Yaratan, yaşatan, rızık veren, koruyan, kollayan, halk eden, kainatı rahmetiyle çepeçevre kuşatan Yüce Allah'ın var olduğunu biliyorlar. Ama uluhiyette ortak koşuyorlar. Bismillah. Elhamdülillah. Ortak koşuyorlar. Ya Muhammed, bu Lat, Menat, Uzze, Hubellerimiz biliyoruz bunlar taştır. Fayda ve zarar sağlamazlar biliyoruz. Yeter, yoruldun. Yeter. Putlarımızı saldırdın. Ama biz neden onlardan istiyoruz, vesile ediyoruz? Çünkü bizi Allah'a yaklaştırıyorlar. Diyorlar ki مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Bizi Allah'a yaklaştırdıklarından dolayı biz onlara ibadet ediyoruz. Yoksa biz niye? Elbette Yüce Allah vardır. O yaratan, yaşatan biliyoruz. Çünkü وَلَاِنْ سَأَلْتُهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ وَلَاِنْ سَأَلْتُهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Onlara sorsan ey Resulüm, yeryüzünü ve gökyüzünü kim yarattı? Güneş ve ayı kim yönergesine yerleştirdi? Allah diyecekler. Allah. Allah. Biliyorlar ama gel gelelim uluhiyette ortak koşuyorlar. Çekil git buradan ya Muhammed. Lat, Manat, Uzza, Hubel'i bırakıp senin tek Rabbine mı kulluk edeceğiz ya Muhammed? Ente mecnun, ente kahin demeye başladılar. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem innehum kanu izâ qîle lehum la ilahe illallah yestekbirûn. La ilahe illallah deyin. Ondan başkası ibadet etmeyin dediği zaman kibirleniyorlardır. Hatta bazıları ne diyorlar? Ya bizler Ebu Talib'in yetimine mi kaldık? Veyahut da bir çobanı mı buldu Allah bula bula? Bu bize peygamberlik edecek? Hakaret ediyorlardı. Allahu Ekber. Hakaret ediyorlardı. Kibir. Ümm Cemil, Ebu Leheb'in hanımı, neler neler. Bu Muhammed'e gelen Allah'ın kelamı değil ha, şeytandır diyordu Ümm Cemil. Allahu Ekber. Ebu Leheb hakeza. Çok eziyet ettiler. Çok. Taif'e gitti, taşlandı. Kanı aktı. Ne oldu? Beddua edeceği yerde dua etti onlara. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Ya Rabbi, beni taşlayan bu amcalarıma, bu dayılarıma hidayet et. Allah'ım, benim bildiğimi bilseler yarın, benim bildiğimi bilseler böyle yapmazlardı Allah'ım.
Ve Taif aklıma geldi. Yarın inşallah gideceğiz ya. <laughs> Yarın inşallah saat 7'de otobüs geliyor ve Taif'e gidiyoruz inşallah. Oraları ziyaret edeceğiz ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin o taşlandığı yerde o cami sığındı ya, o Kü camisi, oraya inşallah ziyaret edeceğiz ve size onu göstereceğiz inşallah. Evet. İşte bunları sevk idare eden kim? Feyekulunallah. Allah diyecekler. Fekul efela tettekûn. Neden Allah'tan korkmuyorsunuz? Neden doğru yolu bulmuyorsunuz? Neden teslim olmuyorsunuz? Neden? Neden? Neden İslam dini kabul etmiyorsunuz? Neden? El-İslam biliyorsunuz. El-istislamu lillahi bit-tevhid vel-inqiyadu lehu bit-ta'a ve bara'atun mineşşirki ve ehlihi. İslam budur. El-istislamu lillahi bit-tevhid. Tevhidle Allah'a teslim olmak. Tevhid. Yani Allah'tan başkasını ibadet etmemek. El-istislamu lehu bit-tevhid vel-inqiyadu lehu bit-ta'a ve emir ve yasaklar.